30. günden herkese selam. Kampımız garip şiiriyle, yani 1. yeni şiiriyle devam ediyor. Öğrenmemiz gereken çok güzel bilgiler var. Çok önemli, bomba gibi sınavda karşımıza çıkabilecek 3 tane sanatçı var. Bu sebeple arkana yaslan, kanala aşağıdan güzelce bir abone ol. Emek abin de derse başlasın. Seni uzun uzun bekletmek istemiyorum. Bir an önce derse başlamak istiyorum. Abone olmayı unutma. Başladık. Kaçıncı gündeyiz? 30. gündeyiz. Garip şiiri, 1. yeni şiiri. Hem garip şiiri hem 1. yeni şiiri, ikisi de aynı şeydir. Sınavlarda karşına çıkar. Bazen öğrenciler garipçileri ikinci yenicilerle karıştırır. Bazen birinci yenicilerin garipçiler olduğunu bilmez. Yani sınavda böyle heyecandan meycandan her şey birbirine karışır. Tüh, Allah belasını versin falan filan. Hayır kardeşim. 1. yeni şiiri diğer adı ne? Garip şiiri, tamam mı? Garip şiiri, 1. yeni şiiri aynı şey. Bunlar iki farklı başlık değil. Garip şiir akımı, yani 1. yeni şiiri 1940-1950. Abi sanatçılarımız kim? Orhan Veli Kanık, Oktay Rıfat Horozcu, Melih Cevdet Anday. Bunlar 3 çocukluk arkadaşı, 3 kafadar, çok yakınlar. Aynı sıralarda dirsek çürütmüşler, aynı mahallelerde oynamışlar. Bu 3 kafadar, 3 arkadaş çok ünlü olmuşlar, edebiyata damgalarını vurmuşlar. Neredeyse herkes bunları eleştirmiş ama onlar vazgeçmemiş. Garip hareketinin dayandığı ilkeler şöyle özetlenebilir. Konuşma dilinin doğallığı içinde şiirsel deyişleri bulmak. Gündelik yaşamın sorunlarına ve küçük adamlara eğilmek. İdeolojik ve politik söylemlerden, söylev havasından kurtulmak, söz oyunlarından uzaklaşmak, ölçü, uyak, biçim tutsaklığına düşmemek, basitlik, sadelik, sıradanlık anlayışına bağlı kalmak, şiirin resim, müzik gibi sanatlarla iç içe girmesini engellemek, şiirdeki tüm kuralları yıkmak, Dadaizm'den, sürrealizmden beslenmek, edebiyatsız edebiyat yapmak. Bence en güzel ifade, en güzel tabir bu. Edebiyatsız edebiyat yapmak. Şairanelikten, edebi sanatlardan olabildiğince uzak durmak. Şehir avarelerinin, aylak kişilerin yaşama sevgisini dile getirmek, kelime seçkinliğini terk etmek, nasır, salata, cımbız ve benzeri kelimeleri, hatta argoyu, kaba sözleri şiire sokmak. Abi adamlar öyle bir şiir yazmış ki bildiğin sokakta konuşuyormuş gibi adamlar şiir yazmış. Sanatlı anlayıştan, söz oyunlarından, imgelerden, ahenklerden hepsinden kurtulmuşlar. Hatta adamlar ölçü, uyak bile kullanmamış. Sokaktaki insan nasıl konuşuyorsa öyle şiir yazmışlar ama çok değişik, çok güzel şiirler yazmışlar. Bildiğin edebiyatsız edebiyat yapmışlar. Bak şuradaki özelliklere benzer şiirler görürsen 1. yeni, yani garip şiiri diyeceksin. Kafan karıştı biliyorum, merak etme, Emek abin sana çok güzel örnekler buldu. Onlar üstünden sana konuyu anlatacağım. Garip şiirinin özellikleri, yani 1. yeni şiirinin özellikleri. Sanatçılar şiirde her türlü kurala ve önceden belirlenmiş kalıplara karşı çıkarak Kuralsızlığı kural edinmişlerdir. Bak, kuralsızlık kuraldır. Şimdi Orhan Veli'nin yazdığı bir şiire bakalım. Bedava yaşıyoruz bedava. Hava bedava, bulut bedava, dere tepe bedava, yağmur çamur bedava, otomobillerin dışı, sinemaların kapısı, cam mekanlar bedava, peynir ekmek değil ama acı su bedava, kelle fiyatına hürriyet, esirlik bedava. Bedava yaşıyoruz, bedava. İmge yok, sanatsal bir ifade yok. Değil mi? Yani baktığın zaman edebiyat ama edebiyat yok. İşte böyle şiirler yazmışlar ve Atilla İlhan, Hisarcılar, İkinci Yeniciler, yani çeşitli insanların tepkisini çekmişler. Çoğu zaman diğer sanatçılarla münakaşaya, polemiğe girmişler. Bu tarz şiirler yazıyorlar. Emek abin sana ne anlatsın? O zaman ilk kuralımız neymiş? Kuralsızlık. Sanatçılar şiirde her türlü kurala, önceden belirlenmiş kalıplara karşı çıkarlar. Eyvallah. Devam. Şuradaki sıcak bölgeye dikkat et. Garip akımında Dadaizmin etkisi vardır. Dadaizm dil ve estetik kuralları tanımayan, anlatımda belli bir yöntem izlemeyen sanat akımıdır. Diğer maddeye geçiyorum. Şiirde o döneme kadar işlenmemiş konuları ele almışlardır. Şu haline bak da utan. Ne okuma bilirsin ne sayı. Ne üstünde var ne başında. Ne midende ne kursağında. Bari gel de görgünü arttır, medeniyet öğren ayı. Adam bildiğin sanki karşında biri var ve kahvede okey oynarken muhabbet ediyorlar. Şu haline bak da utan. Ne okuma bilirsin ne sayı. Okey bile oynayamıyorsun. Hani şuraya okey bile oynayamıyorsun dese inanacağız yani. Kim yazmış? Melih Cevdet Anday. Şiirde o döneme kadar işlenmemiş konuları ele almış. Konu ne? Abi karşındaki adamla sohbet ediyormuş gibi yazıyor değil mi? Bari gel de görgünü arttır, medeniyet öğren ayı demiş yani. Bildiğin argoyu, kaba ifadeleri şiirin içine sokmuşlar. Devam. Bakalım diğer maddemiz neymiş? Emek abi böyle her maddede bir şiir mi var? Bizim kampımız böyle kardeşim. Bol eğlenmeli, bol gülmeli, sohbet muhabbetli. Yani edebiyat dersi genelde öğrencilerin böyle sıkıldığı bir derstir. Ben bunu hiç istemiyorum. İstiyorum ki burada abi kardeş olarak güzelce konuları öğrenelim. Çıkacak soruları böyle çat çat tokatlayalım. Şiirde ölçü, uyak ve geleneksel nazım biçimlerine karşı çıkmışlardır. Bak, fotoğraf şiiri çok da ünlüdür. 4 kişi parkta çektirmişiz. Ben, Orhan, Oktay, bir de Şinasi. Anlaşılan sonbahar. Kimimiz paltolu, kimimiz ceketli. Yapraksız arkamızdaki ağaçlar. Babası daha ölmemiş Oktay'ın. Ben bıyıksızım. Orhan Süleyman Efendi'yi tanımamış. Ama ben hiç böyle mahzun olmadım. Ölümü hatırlatan ne var bu resimde? Oysa hayattayız hepimiz. Değil mi? Bak buradan sırasıyla Orhan Veli Kanık, bu Şinasi dedikleri arkadaş, Melih Cevdet Anday, Oktay Rıfat Horozcu. Bakalım doğru mu?
Orhan Veli, harbiden Şinasi, Melih Cevdet, Oktay Rıfat. Abin var ya, adamı gözünden tanır. İsmini görmeden gözünden tanır abin. Bak görüyor musun? Adamlar her türlü uyak, kafiye, işte bu geleneksel nazım şekilleri hepsine karşı çıkmış. Ne yapıyor? Bildiğin sohbet muhabbet eder gibi yazıyor. Kim yazmış bunu? Melih Cevdet Anday. Bu şiirdeki fotoğraf hangi fotoğrafmış? Aha da bu fotoğraf. Görüyor musun? Bak ne kadar gençler, ne kadar güzeller maşallah. Geldim diğer maddeye. Şairaneliği, mecazlı söyleyişleri, söz sanatlarını reddetmişler, yalın söyleyişi benimsemişlerdir. Ben ki her akşam yatağımda onu düşünüyorum. Onu sevdiğim müddetçe yatağımı da seveceğim. <laughs> Abi burada bir şairanelik var mı? Mecazlı söyleyiş, bir söz sanatı var mı? Yok değil mi? Bak çok güzel. E'ye bakalım. Günlük konuşma diliyle sıradan konuları işlediler. Kargalar, sakın anneme söylemeyin. Bugün toplar atılırken evden kaçıp Harbiye nezaretine gideceğim. Söylemezseniz size macun alırım. Simit alırım, horoz şekeri alırım. Sizi kayık salıncağına bindiririm kargalar. Bütün zıp zıplarımı size veririm. Kargalar ne olur anneme söylemeyin. Bak ne güzel yazmış değil mi? Bildiğin günlük konuşma diliyle sıradan konuları işliyorlar. Geldik F maddesine. Günlük hayat, sıradan insanların problemleri, yaşama sevinci, hayattaki bazı gariplikler ana temalar arasındadır. Beni bu güzel havalar mahvetti. Böyle havada istifa ettim Efkaf'taki memuriyetimden. Tütüne böyle havada alıştım. Böyle havada aşık oldum. Eve ekmekle tuz götürmeyi böyle havalarda unuttum. Şiir yazma hastalığım hep böyle havalardan yükseltti. Beni bu güzel havalar mahvetti. Günlük hayat, sıradan insanların problemleri, yaşama sevinci, hayattaki bazı gariplikler, bunlar bizim ana temalarımız. Hadi şu soruyu çözüyoruz. Bakalım konu anlaşılmış mı? Bu dizeler garip şiirinin özelliklerinden hangisiyle ilgili değildir? Tecelli. Nedir bu benim çilem? Hesap bilmem. Muhasebede <laughs> memurum. En sevdiğim yemek imam bayıldı. Dokunur. Bir kız tanırım çilli. Ben onu severim, o beni sevmez. Yalın söyleyişi benimseme. Var mı? Var. Daha önce işlenmemiş konuları ele alma. Evet abi. Nedir bu benim çilem? Hesap kitap bilmem. Muhasebede memurum. En sevdiğim yemek imam bayıldı. O da mideme dokunur falan diyor. Yani daha önce işlenmemiş değil mi? Garip şeyler anlatıyor. İnsanların sıradan konularına eğilme. Evet, sevdiği bir kız varmış fakat kız bunu sevmiyormuş. Sürrealizmin etkisinde olma. Tamam, garipçiler dadaizmden, sürrealizmden etkilenmişler. Fakat şu şiire baktığım zaman sürrealizmle ilgili herhangi bir şey görmüyorum. D şıkkı yanlış. Sanatsız anlatıma başvurma. Allah aşkına burada sanatın sesi bile yok. Ama yani adamların sanatı da bu yani. Şimdi ne desem Bilmiyorum yani. Cevap ne olacak? Denizli. Böyle garipçileri anlatırken ben de şaşırıyorum. Hani edebiyat dersinde edebiyat olmayan bir şeyleri işliyoruz. Ama baktığın zaman bir yandan da en güzel edebiyat bence. Yani şiirleri falan gerçekten çok güzel. Benim ilgimi çekiyor. Ben çok seviyorum yani edebiyat olarak okurum yani hiç sıkıntı değil benim için. Bu parçada numaralanmış yerlerin hangisinde bilgi yanlışı yapılmıştır? İlk şiirlerini Varlık dergisinde yayınlayan Orhan Veli, Melih Cevdet, Oktay Rıfat daha sonra 1941 yılında Birinci Yeni adıyla ortak bir kitap yayınlamış. Bir kere bu üç arkadaş ortak bir kitap yayınlamış. Ama bu yayınladıkları kitabın adı Birinci Yeni değil, Garip'tir, tamam mı? O yüzden cevap ne olacak? Denizli. Bu kadar basit. Bu da kulağının arkasında kalsın kardeşim. Üçünün ortak olarak çıkarttığı kitabın adı neymiş? Garipmiş. Başladım gülüm Orhan Veli Kanık. 1941 yılında kendilerinden önceki şiir ve sanat anlayışını temelinden değiştirmeyi amaçlayan bir tavırla Melih Cevdet Anday ve Oktay Rıfat Horozcu ile beraber ortaklaşa Garip adlı kitabı yayımlayarak Garip Hareketi'ni başlatmış ve ölümüne kadar Garip Hareketi'nin ilkelerine bağlı kalmıştır. Cumhuriyet devri Türk şiirinde garip akımının lideri olarak tanınmış ve edebiyat tarihine geçmiştir. Şiir sanatına ait klasik biçimlerin dışına çıkarak modern Türk şiirinin imkanlarını genişletmiştir. Her türlü sözcüğün şiire girebileceğini göstermiş, gündelik dili kullanmış, sokağı şiire taşımıştır. Orhan Veli geleneksel şiire her yönüyle karşı çıkmasıyla tam bir şiir ihtilalcisi sayılabilir. Şiirde ölçüye, kafiyeye, şairane söyleyişe, edebi sanatlara karşı çıkmıştır. Şiirlerinde sıradan insanları, insanın basit ama sevgi dolu yaşamını, aşklarını, acılarını, kaygılarını işlemiştir. Çocukluğa özlem, doğa, deniz, İstanbul sevgisi, kaldırımlar, balıklar onun şiirlerindeki konularıdır. Şiirlerinde derin bir ironi vardır, espri ve nükteye yer verir. Kafiyeyi ilkel, teşbih, istiare, mübalağa gibi mecazları gereksiz bulmuştur. Onun efsaneleşen birçok şiiri vardır. Anlatamıyorum, İstanbul'u dinliyorum, İstanbul Türküsü, Kitabe-i Sengi Mezar. Bu eserde divan edebiyatıyla dalga geçiyor, tamam mı? Mersiye türüyle alay ediyor. Sonra Delikli Şiir, Kuyruklu Şiir, Cımbızlı Şiir, Ben Orhan Veli, Bedava, Beni Bu Havalar Mahvetti. Bu şiirleri gerçekten ünlü. Şiir, Garip Var, Vazgeçemediğim, Destan gibi, Yenisi, Karşı. Bu eserler kulağına küpe olacak. Orhan Veli Kanık gerçekten bu sene sınavda karşımıza çıkabilir. Geldim Oktay Rıfat Horozcu. İlk şiiri 1936'da Varlık dergisinde yayımlandı. Orhan Veli Kanık ve Melih Cevdet Anday'la Garip akımının kurucularından biri oldu. İlk şiirlerinde diğer arkadaşları gibi kentte yaşayan insanların günlük hayatlarını işledi.
Etkileyici gücünü şaşırtıcı buluşlardan, alay ve yergiden alan dili yalın 4-5 dizelik şiirler yazdı. Garip çizgisini sürdürürken bir yandan geleneksel biçimler denedi. Yarım ve tam uyaklar kullandığı bu dönem şiirlerinde halk şiiri geleneğini geliştirmeye çalıştı. 1956'dan sonra Perçemli Sokak adlı kitabıyla Türk şiirinde ikinci yeni denilen anlayışa, anlamca kapalı bir şiire yöneldi. O zaman Yaşayıp Ölmek, Aşk ve Avarelik üzerine şiirler, Perçemli Sokak, Oktay Rıfat Horozcu'nun. Abi şiiri var Garip. Zaten Garip üçünün ortak çıkardığı eser. Yaşayıp Ölmek, Aşk ve Avarelik üzerine şiirler, Güzelleme, Aşağı Yukarı, Karga ile Tilki, bak bu da ünlüdür. Perçemli Sokak, Aşık Merdiveni, Elleri Var Özgürlüğün, şiirler, yeni şiirler, Çobanıl şiirler, daha sonra Bir Cigara İçimi, Elifli, Denize Doğru Konuşma, Dilsiz ve Çıplak, Koca Bir Yaz. Abimiz önemlidir, dikkat et. Oktay Rıfat Horozcu'yu geçtik. Kime geldik? Melih Cevdet Anday. Başlangıçta çocukluktan beri arkadaş olduğu Orhan Veli ve Oktay Rıfat'la aynı şiir çizgisinde yürüdü ama onlardan duygu bakımından ayrıldı. Şiirlerinde duygu düşünceyle gelişir, hatta düşünceyi hazırlar. Düşünce öğesi duygularını hep ayrıntıdan kotarır. Telgrafhane, Yan Yana kitaplarındaki şiirlerle bu kez toplum ve insan değerini savunan kavgacı bir şiire yönelmesiyle dikkat çekti. O zaman Telgrafhane, Yan Yana kiminmiş? Melih Cevdet Anday. 1960 sonrası şiirinde bu kez mitolojik unsurlar görülmeye başlandı. Kolları bağlı Odysseus ile başlayan bu süreçte Anadolu'daki eski Yunan kültürü ile yaşadığımız tarihsel ve güncel koşullar arasında bir metafor kurmayı istedi. O zaman Kolları Bağlı Odysseus kiminmiş? Melih Cevdet Anday. Eserlere bakalım. Garip. Tekrar söylüyorum, Garip zaten üçünün çıkarttığı ortak kitap. Sonra Rahatı Kaçan Ağaç, bak çok ünlüdür. Telgrafhane, Yan Yana, Kolları Bağlı Odysseus, Göçebe Denizin Üstünde, Teknenin Ölümü, Sözcükler, Ölümsüzlük Ardında Gılgamış. Görüyor musun bak nasıl mitolojiye kaymaya başladı. Tanıdık Dünya, Güneşte, Yağmurun Altında. Sonra tiyatroları var. İçeridekiler, Mikado'nun Çöpleri, Dört Oyun, Ölüler Konuşmak İster, Müfettişler, Yarın Başka Koruda, Dikkat Köpek Var, Ölümsüzler. Gezi yazıları var. Sovyet Rusya, Azerbaycan, Özbekistan, Bulgaristan, Macaristan. Abimiz bir batıya gitmiş, bir doğuya gitmiş değil mi? Bak şu eserlerde önemlidir. Gerçekten garipçiler sınavda karşımıza çıkabilir. Orhan Veli Kanık, Melih Cevdet Anday, Oktay Rıfat Horozcu, bunları adın soyadın gibi bilmen lazım. Bu parçada söz edilen edebi topluluk aşağıdakilerden hangisidir? Şiirdeki muhafazakarlara deli dolu, delişmen, labali gelen şiirler yazmaya başladıkları yıllarda şiirde şekil ve muhteva geleneğinin yıkılmaya başlandığı söylenebilir.
Abi insanlara labali gelen deli dolu garip garip şiirler yazmışlar. Yazdıkları şiirler genellikle alaya alınır ama bu şairler durumdan şikayetçi değillerdir. Hatta onlar şiir Türkiye'de doğuş halindedir. Bugüne kadar hiçbir şekilde şiir yoktu diyecek kadar kendinden emindirler. Abi kimi işaretlememiz lazım? Tabii ki 1. yeniciler. Yani garipçiler değil mi? Çok güzel. Cevabımız neymiş? Hop Edirne. Bu parçada numaralanmış bölümlerin hangisinde bilgi yanlışlığı vardır? Bir yanlışlık yapılmıştır. Orhan Veli, Oktay Rıfat ve İlhan Berk. Abi İlhan Berk dediğin adam ikinci yenici. Onu da bir sonraki videoda işleyeceğiz. Burada Orhan Veli, Oktay Rıfat ve Melih Cevdet Anday demesi lazımdı diye tahmin ediyorum. Anlayışına göre yazdıkları şiirlerden bir kitap hazırlama düşüncesi 1941 yılının Mayıs ayında gerçekleşir. Kitabın adı Cahit Yamaç'ın tavsiyesiyle Garip olur. Tamam o zaman buraya İlhan Berk gelmez abi. Kim gelecek? Melih Cevdet Anday gelecek. C şıkkını işaretle. Aşağıdakilerden hangisi garip şiirine örnek olarak gösterilmez? Tamam, peynir ekmek değil ama acı su bedava. Kelle fiyatına hürriyet, esirlik bedava. Orhan Veli'nin bedava şiiri değil mi? Geç. Ama ben hiç böyle mahzun olmadım. Ölümü hatırlatan ne var bu resimde? Oysa hayattayız hepimiz. Tabii ki garip şiirine örnek. Abi gündelik hayattaki konuşma, sıradan insanların dertleri, daha önce şiirde işlenmemiş konular, argo, böyle nükteli, esprili bir anlatım. Bunları gördüğün zaman aklına garip şiiri gelecek. Bildiğin böyle şiiri okuduğun zaman hiç şiire benzemiyor. Aha demek ki o garip şiiri, tamam mı? Sessiz sedasız mı kalacaktım böyle? Çok sevdiğim salatayı bile aramaz mı olacaktım? Ben böyle mi olacaktım? Abi bildiğin iki kişi sanki dertleşiyor. Geç. Kayıp sevdalar ki kana bulanır, al yeşil giyinir, göğe ulanır. Dedim bu dizeler nasıl sulanır, aşktır bu bahçenin dolabı dedi. Abi bir kere burada kafiye var, burada bir sanat var, burada bir ölçü var. Hiç garipçilerde bunlar var mı? Yok. D şıkkını işaretle. Eskisi gibi yaşıyorum, gezerek, düşünerek. Yalnız biletsiz biniyorum vapura ve trene, pazarlıksız alışveriş yapıyorum. Geç abi, bu da garipçilerin. Cevabımız ne olacak? Denizli. Abisinin gülü, seni tebrik ediyorum. 30. günü de buradan bitirdik. Eğer elinde varsa Bilgi Sarmal'ın AYT Edebiyat Soru Bankası'ndaki 213-217. sayfalardaki soruları çözebilirsin. Garipçiler de burada bitti. Garipçiler, birinci yeniciler, ne bilmemiz gerekiyorsa bol bol örneklerle, özellikle şiir örnekleriyle. Ya çünkü bunu ne kadar anlatsan da o şiir örneklerini vermeden senin anlaman mümkün değildi. Ben o kadar anlatayım ki kafiyesiz şiir yazmışlar. İşte gündelik hayattan işte sorunlar almışlar. Gündelik hayattaki kişileri şiire sokmuşlar falan filan. Ha tamam dersin, dinleyip geçersin ama o şiiri gördüğün zaman asıl o zaman anlatmak istediğimi anlarsın. Haydi gel senle bir yakından konuşalım. Videoların başında ve sonunda böyle küçük hatırlatmalar yapıyorum. Çünkü bunlar gerçekten bizim için çok önemli kardeşim. Haydi o zaman bir sonraki günde görüşmek üzere. Allah'a emanet ol, kimseye bulaşma. O Otur ders çalış. Tamam? Haydi eyvallah. Görüşürüz. Bay bay.